Spor haberleri Foto Galeri Tedesco bilmiyordum dedi, Zagreb'in hocası şaştı kaldı, Hırvat gazetecinin sorusuna hiç beklenmedik cevap. Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, UEFA Avrupa Ligi'nde Dinamo Zagreb'e üç ila bir mağlup oldukları maçın ardından açıklamalarda bulundu. İtalyan çalıştırıcının, Hırvat gazetecinin maça damga vuran isimlerden olan Hoxha ile ilgili sorusuna verdiği cevap dikkat çekti. Tedesco'nun yanıtı Dinamo Zagreb Teknik Direktörü Mario Kovacevic'i şaşırttı. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'ne tatsız bir başlangıç yaptı ve deplasmanda Dinamo Zagreb'e üç ila bir mağlup oldu. Karşılaşmanın ardından Domenico Tedesco, asisti ve performansıyla maça damga vuran Hoxha ile ilgili gelen soruya cevap verdi. Golde yer alan haberde, Hırvat basınından gelen, Dinamo Zagreb ve Hoxha sizi şaşırttı mı? Sorusuna Domenico Tedesco'nun, oynayıp oynamayacağını bilmiyordum, biraz şaşırdık. Çok hızlı, topla çok güçlü, çok iyi bir oyuncu, dediği belirtildi. Domenico Tedesco'nun bu cevabı Dinamo Zagreb Teknik Direktörü Mario Kovacevic'i şaşırttı. Kovacevic yaptığı açıklamada, şaşırmalarına şaşırdım. Hajduk'a karşı da harika bir performans sergilemişti ve buna saygı duymak gerek. Onun adına çok mutluyum, bunu hak etti, dedi.